Ben Mustafa Kaner, Kahveci Odası Başkan Vekiliyim. Yönetim Kurulu üyemiz Vedat Akdağ'ın haksız yere yönetim kurulundan düşürülmesi nedeniyle biz de arkadaşlarla beraber görevimizden toplu olarak istifa ediyoruz.
Kaç kişi istifa ediyor şu anda?
6 kişi istifa ediyoruz.
Hangi kademelerde?
5 asil bir yedek olarak hep beraber istifa ediyoruz.
Evet, neden haksız yere peki yönetmen?
Başkanın Vedat Akdağ'la şahsi sorunları nedeniyle bunu odaya mal etti ve Vedat Akdağ yönetimden düşürdü. Bunu istinaden biz de arkadaşımızın beraber çıkmış olduğumuz bu yolda biz de arkadaşımızın haksızlığına tahammül edemediğimiz için hep beraber istifa ediyoruz.
Ben süslerim.
Ara karar. Tamam. Ara karar alarak bizi soda alması alacağız bahanesiyle bizi ara kararda imza attırıp bu şekilde Vedat'ı yönetimden düşürmüş oldu.
Evet, yani yoksa normalde Vedat Bey tüm toplantılara katıldı mı?
Biz de bunu Vedat Bey bir toplantıya katılmadı. Geri kalan bütün toplantılara katılmıştır.
Onun cenazesi vardı. Onu da verelim.
O da cenazesi olması nedeniyle katılamadı o toplantıya. Bir toplantıya katılmama sebebi cenazesi olması nedeniyle.
Evet.
Ve ara kararlar alarak Vedat Akdağ yönetimden düşürmüş oldu. Ne oldu? 3 toplantı gelmemiş oldu Vedat Akdağ. Tabii biz bunun istinaden biz de arkadaşımızın haksız olduğunu, haklı olduğu davada haksız durum düşmesinden biz de hazmedemediğimiz için hep beraber istifa ediyoruz.
Adım Kahveci Odası Yönetim Kurulu'ndan Vedat Akdağ.
Yönetim kurulundan neden düşürüldünüz?
Bir üyemiz iş yerini devretmek istedi. Bunun üzerine ben oraya gittim. Arkadaşlar iş yeri sahibiyle pazarlık masasına oturduk. Biz pazarlık aşamasındayken fiyatı hemen hemen bitirdik. Bitirdiğimiz sırada başkan beni aradı. Birol Şenkal, Kahve Odası Başkanı. Vedat dedi, burası böyle böyle beni aradı. Kahve sattık olduğu söyledi. Ben de onun üzerine başkan biz buraya pazarını bitirdik. Ama sen devreye gireceksen buraya benim adıma birkaç milyar daha indirebilirsen sevinirim diye yardımda bulundum. Bunun üzerine tamam ben arayacağım sana haber vereceğim dedi. Ben de ona haber beklerken o gidip kendi adına başkasına devreye sokup kahve almaya kalkıyorlar. Ve ben bunu yakaladım. İspatım da var. Bunun üzerine biz birbirimize ters düştük. Ters düşmemden dolayı bana kategori yollarla yok yönetim kurulu toplantısı gelmedi diye arkadaşları da kandırarak beni yönetimden düşürdüğünü söyledi kendisi. Biz bunun üzerine kavga çıktı. Mesele bu.